Bugün inşaatta neler yaptık? Bugün inşaatta angarya işleri yaptım. Buraya ben anten çekmiştim. Dün televizyon geldi. Servis elemanları taktılar, açtılar. Sinyal yok. Sinyal yok yazısını gördükten sonra benim sinyaller gitti. Meşakkatli bir iş. Televizyon arkasından kopukluk olsaydı işimiz yaşadı. Her neyse kabloyu söktükten sonra süpürgelik altında burada nasıl olmuşsa kabloyu tam ortadan delmişim. Kısa devre veriyordu kablo. Gittim bugün tekrardan daha kaliteli olan on beş metre kablo aldım. Lambirleri tekrardan yapıştırdım. Orayı sökmek zorunda kaldım çünkü kablo alttan geçiyordu ve yukarı çıkıyordu. Her neyse yani buradan kesip ekleme yaptım. Bu şekilde televizyonu çalıştırır hale getirdik. En azından televizyonu yerine astık. Anten testlerini yapabilmek için mecbur televizyonu tekrardan aşağı indirmek zorunda kaldık. Bayağı zor ve meşakkatli bir işmiş. Duvar panelimizi bitirdik sayılır. Şu köşede yarım bir yer kaldı şurası. Uzun kesim olduğu için marangoza götürdüm. Marangoz yarın onu düz bir şekilde kesecek, getirecek. Onu da yapıştırdıktan sonra duvar paneli işini sonlandırmış olacağız. Allah nasip ederse önümüzdeki cuma veya cumartesi günü son videoyu çekeceğim. Bu işi yaparken hangi zorluklarla karşılaştık, hangi hatalar yaptık. Özellikle bugün yaptığımız hata yani büyük bir hataymış. Bu anten kablosunu televizyon panelini yerine koymadan önce test edebilirdik. Küçük bir televizyon getirip bağlayıp testini yapabilirdik. Onu atladık. Buna benzer yaptığımız hataları, tecrübeleri videoda anlatmaya çalışacağım. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.